Seni büyüten baban. Remziye Hanım'ın eşi, Umut'un babası. Hasan Bey. Ne oldu Umut? Ama bir konuşsun değil mi? Niye dün çok öfkeliydi sana? Hasan Bey selamlar. Gaziantep'e sevgiler. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar.
Nasılsınız? Sizin de canınız pek bir sıkkın gibi. Ha?
Evet.
Hasan Bey, senin oğlun dün burada çok ağladı.
Teşekkür ederim.
Bak ne güzel 19 yaşına kadar büyütmüşsünüz, getirmişsiniz bu yaşa kadar. Burada ağladı ağladı, hepimizi ağlattı. Merhamet gösterelim Umut'a. Siz de bir baba olarak Hasan Bey.
Ben ona çok değer veriyordum. Çok öyle değer veriyordum, öyle kıymetliydi, öyle kıymetliydi ki ben ona, onun yanında bile elimi açıyordum. Allah'ım beni Umut'un canını alma, benim canımı al diyordum.
O da sizi çok seviyor zaten, öyle dedi dün.
Öyle ben ona, evet.
Dün hep öyle söyledi. Ne olduysa diyor Emine'yi eve getirince, Emine Hanım'la diyor evlenince oldu diyor.
Hayır, hayır, hayır. Emine kendine çok iyi bakıyordu. Çok iyi bakıyordu. Ben de yalancılık yok yani. Ama kendi beni kıskandı. Beni kıskandı. Beni çekemedi. Ben ne yapayım yani? Ama
Kıskandın mı onu?
ben ona söylüyordum. Sen benim öz çocuğum ol, sen benim öz çocuğum olsan diyordum.
Kıyamam sana ya.
Seni bu kadar sevmezdim.
Ben şahidim.
Ha.
Seni bu kadar sevmezdim. Sana bu kadar değer vermezdim. Değildim hem de.
Doğru, doğrudur abla.
Ama kendi bana hainlik etti.
Doğrudur.
Heh.
Niye hainlik etti? E kıskanmış babasını, genç şimdi o.
Abla, şimdi Fulya abla beni kıskanıyor diye bir olay dönüyor.
Ha.
Yani bu kıskanıyor öyle bir şey yok. Zaten evlenmesini isteyen benim.
Ha. Hatta Emine Hanım'ı da getiren senmiş hani.
Evet, ben yani bunu neden kıskanayım ki sonra neden böyle olsun?
Bizim eve gel abla, bize annelik yap.
Emine Hanım eve geldikten sonra bana sarılıyor, öpüyor.
Ha.
Emine Hanım da diyor ki sen neden bu çocuğu bu kadar çok seviyorsun, neden beni sevmiyorsun? Ben kıskanıyorum diyor.
O da seni kıskandı. Emine de seni.
Trip atıyor yani aklı sıra trip atıyor.
Ha. Emine de onu kıskanmış ama Hasan Bey.
Alakası yok. Alakası yok. Emine kendini çok seviyordu. Kendi çalışıyordu. Bak kendi çalışıyordu. Emine kendine saat 6'da telefon açardı. Umut ne yemek canın istiyor? Ne yemek canın istiyorsa ben sana o yemeği yapayım değildi.
Öyle mi? Ha.
Ama evet. Evet söyle kendine.
Abla
E ne oldu sonra bu kadar?
Canın ne yemek istiyorsa o.
Ha Umut söyle çocuğum.
Ben kendime yani affedersiniz, ben kendime tavuk kebabı yapardım. Kendi tavuk kebabı yeme kendine kıyma arardım. Kıyma kebabı yapardım. Öyle ki değerliydi ama ne diyeyim ben? Ya ben de kötülemek istemiyorum kendisini daha doğrusu.
ama Fulya abla annem öldükten sonra ben önüme taş da konsa taş yedim, yemek seçmedim.
Ben biliyordum artı o annemde öldü bitti artı. Artı benim buna eziyetim de olmadı.
Hı. Niye Emine seni istemedi? Emine Hanım?
Abla yani 2 ay bir süre işte iyiydik yani ondan sonra babamla karşı bana şey almaya başladı.
Konuşuyor. Efendim.
Yani ben bir şey anlamadım bu konudan. Ha seni getirten ben tamam ben getirttim.
Hı.
Yani ben sonradan seni kısmamam saçma bir şey. Kıskansam başta olmazdı yani.
Hasan Bey ne oldu o evde? Emine Hanım niye istemedi Umut'u? Yok mutfağıma girmesin, yok oturmasın, yok onu niye öptün beni öpmedin diye. Böyle saçma sapan tartışmalar olmuş anladığım kadarıyla.
Ya ne alakası var? Ne alakası var?
Ne diye gitti bu çocuk o zaman?
Beni çekemedi. Beni çekemedi daha doğrusu.
Ya olur bir baba, ya bir
Hayır.
He?
baba evladını öyle demesin.
Kendi diyordu.
Çekemedi olur mu?
Kendi sürekli bir dakika, bir dakika. Sürekli kendi söylesin. Sürekli rahmetlik sağken ben sizin çocuğunuz değilim. Ben 3 ay sonra gideceğim, 6 ay sonra gideceğim, 4 ay sonra gideceğim diye deyip duruyordu. Hep gideceğim dedi. Ben dedim ki oğlum nereye gideceksin? Sen nereye gideceksin? Sokaklara düşersin dedim. Sokaklara düşersin dedim hep. Nereye gideceksin? En sonu benim burada sokakta milleti benim başıma topluyordu. He.
Şimdi Fulya Hanım.
Siz kısırsınız, çocuğunuz olmaz. Bilmem.
Hayır ben sokakta millet sizin başınıza toplamıydım. Asıl sokağa millet senin için çıkıyordu. Beni sokakta değnekten sopadan kovalıydın.
Ya, benim.
He, sokakta beni değnekten sopadan kovalıydın. Bütün millet beni tutuyordu. Seni tutuyordu bu çocuğa karışma diye, vurma diye.
Dövüyor muydu seni Umut?
Abla değnekle sopayla sokakta beni kovalıyordu ya.
Baban Hasan.
Evet.
Değnek sopayla varayım değil mi?
Dövüyor muydu seni?
Ya bir iki tane vurdu ama o anda yakalasa dövecek, ben kaçıyordum.
Bir iki tane vurdum.
Niye?
Üstümde kimi zaman bir şey yok, kimi zaman ayağımda bir şey yok.
Niye peki?
Ya evde yani bir tartışma çıkıyor, bir şey oluyor. Yani direkt çok çabuk parlıyor, çok çabuk sinir oluyor.
Ya bunun var ya, bu çocuğun var ya, bu çocuk var ya 100 kelime konuşuyor, 100'ü yalan.
Yok.
Ya benim işim, benim de hep yalan konuşurum diye.
Hasan Bey evladınıza öyle demeyin. Kötü söz kullanmayın lütfen.
Benim evladım değil, benim evladım değil. Lanet olsun öyle evlada.
Sen işte evladım değil demeyeceksin.
Hayır benim gene benim şeyim çık.
Sen bu işi oyuncak gibi ettin. Beni oyuncak niyetine kullandın. İşine geldi aldın, işine geldi oyuncak gibi beni geri bir kenara attın.
Evet, oyuncak niyetine kullandım. Evet.
Siz şimdi tüp bebek tedavisi görüyormuşsunuz. Umut vardı. Şimdi siz Emine Hanım'la tüp
Evet, evet.
Abla
bebek...
Efendim?
Sen...
elindeki çocuğa sahip çıkamadı. Tüp bebeğe başvur.
Ha?
Yani elindekinize sahip çıkın ya, bir elinizdekinin kıymetini bilin.
Ya elimdeki ne? Elimdeki ne?
Allah'ın bildiği var ki ne Allah yani bir nasip etmiyor.
Elimdeki sahip çıkamadım. Elimdeki ne?
Allah'ın bir bildiği var.
Ne benim elimdeki? Elimdeki sahip çıkamamışım. Sen misin benim elimdeki? Sahip çıkamam sen misin?
O tabii.
Terbiyesiz.
Şimdi ne oldu?
Bu
Doğru.
Hayır.
çok şımarık böyle.
Bir şey söyleyeceğim Hasan Bey.
Tamam beni şımarık büyüten sizsiniz. Bir çocuğu anne baba nasıl yetiştirirse öyle devam eder.
Lan
Umut bir otursana kardeşim.
Ya
Bak şimdi ama onlar seni
Hasan Bey.
büyütmüş. Ya
Hasan Bey bir soru soracağım mümkünse.
Efendim?
Şimdi sizin Umut'la tartışmanız bunca sene boyunca mı sürdü yoksa son bir yılda mı böyle oldu?
Buyur.
anne ölünce.
Yani evlatlık olduğunu öğrendiği tarihten itibaren mi değişti?
Vallahi daha doğrusu bu... Evet. Evlatlık olduğunu öğrendikten sonra bana baba diyemedi.
normal bir şey abla. Yani gayet normal bir şey.
Bana baba diyemedi. Rahmetli anne diyemedi.
Ama onun da psikolojisini düşünmeniz lazım.
Ben ailemi arayayım dedi gitti. O bir dakika Fulya Hanım. Bir dakika. Benim bu bacım, bunu getiren bacım aradı. Bunun bir kardeşi var orada. Kardeşi mi nedir? Onun telefonunu almış, konuşmuş. Demiş bir yuvam var, sıcak bir yuvam var. Annem var, babam var. Kendi söyledi bana. Annem var, babam var, sıcak bir yuvam var. Daha belanı mı isteyeyim? Bura pislik yuvası demiş. Bura pislik yuvası. Sen buraya gel, sana çöp topladırlar demiş. Ya ben bilmiyorum. Yani bunu kendi bana anlattı. Bunu kendi bana anlattı. Bura demiş, bura çöplük yuvası. Buraya gelip de ne yapacaksın demiş. He, anana babana dön demiş. Bu bana 3-4 gün baba demedi. Rahmetli anne demedi. Ondan sonra o öyle deyince geri dönüş.
Ama normal, ama Hasan abi normal değil mi ya? Evlatlık olduğunu öğreniyor.
Efendim?
Gerçek anne babası siz değilsiniz.
Ya normal. Ya ben tamam
Normal değil mi onun o böyle psikolojisinin alt üst olması?
ben gene anlayışla karşıladım. Ben şey etmedim yani.
Değil mi?
Evet. Ben de hatta şunu söylüyordum.
Sonra da
Ben 18 sen bunca sene sonra dedim gidip de bir tanımadığın bir kadına, tanımadığın bir adama baba diyemezsin, anne diyemezsin. Hep söylüyordum yanına. Hep kendisine söylüyordum.
ama bak evlatlık olan çocuklar gerçeği öğrendikten sonra mutlaka onları dünyaya getiren anne babasını aramak, bulmak isterler, öğrenmek isterler. O da şimdi bir yandan onu büyüten annenin de hayatta veda etmesiyle, yani vefat etmesiyle o da gerçek annesini, biyolojik annesini arama arayışına çıkmış. Yani bu normal şeyler aslında. Bu evlatlık olan tüm çocuklarda yaşanan şeyler. Hep merak ederler kim beni dünyaya getirdi diye. Gerçek annem kimdi diye. Siz biraz daha aslında alttan almanız lazım da aslında Umut'u. Şimdi diyorsunuz ki benim öyle evladım yok.
Ya bana çok eziyet etti.
Senin gerçek çocuğun olsaydı böyle yapar mıydın Hasan Bey?
Bana şimdi benim evladım değil ki. Benim evladım değil. Ben Allah rızası için
Tamam, biyolojik babası da...
onu büyüttüm.
Tamam, Allah rızası için tamam, daha da vurma, anladık. Kardeşim o çocuk mu istedi, sizi o mu seçti? Siz onu seçmişsiniz, almışsınız. Şimdi ne oldu?
Ben seçmedim. Ben de seçmedim.
Hevesin kursa...
Ben seçmedim.
Hayır, hevesini aldın, sonra da Emine eve geldi. Nasıl olsa tüp bebek tedavisi yap. Belki olmayacak çocuğunuz. Tüp bebek sabaha kadar yap. Her tüp bebek tedavisi görenin çocuğu olmuyor ki. Şimdi ne alakası var?
Ya onu o Allah bilir.
Fulya abla benim
Allah bilir, evet tabii ki Allah bilir.
Allah'ın dediği olur.
Ama şunu diyeceğim, eğer ki Umut senin biyolojik babası da sen olsaydın, gerçek babası.
Evet, he.
Aynı bu tavırları gösterir miydin? Hadi git benim senin gibi evladım yok der miydin?
Hasan abi ha? Der miydi?
Bana bu hareketler, evet bu hareketleri yapsak derdim. Daha kötüsünü yapardım. Daha kötüsünü yapardım. Aynı bu hareketleri yapsaydı bana. Bana kan kusturdu burada son bir seneden belli, son bir seneden belli bana burada kan kusturdu. Abi sokakta ağzın ekip sorabilir ya. Burada konu komşuya sorabilir yani.
Ne yaptı kankus? Ne yaptın oğlum? Sorsana Umut.
He.
Ne yaptın kan kusturdu?
Abla ben ne yapabilirim yani, ben onu anlamıyorum.
Bana kan kusturdu sokak.
Söyle ne yaptın? Yemeği mi attın? Ne yaptın yani?
Ya abla ben atmadım, ben bir şey yapmadım.
Evde canavara mı dönüşüyordun sen?
Ya yo hayır, bana damda yukarıda milletin içinde bağıra bağıra sen dedi benim beslememsin dedi.
Ben gideceğim.
Ay deme.
Sen benim
Mi ya? Ay.
Evet. Evet besledim.
Ay ya.
Hain, hain, hain. Hain bu terbiyesiz. Ya şimdi
Dediniz mi Hasan Bey? Hasan Bey milletin içinde öyle dediniz mi sen benim beslememsin diye?
benim gene
Abla şu an tüm Türkiye'nin gözünün önünde diyor ben evet diyor benim beslememsin diyor. Bu göz önünde her şey.
Ya nasıl dersin ya? Hasan Bey.
dedim kendine, hakkım sana haram olsun. Ne hakkım varsa haram olsun.
Aa.
Hakkım sana haram olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.